Buradaki üssün çehresinin daha da büyütülmesi konuşuluyor. Eğer bu İHA'lar diyor biz düşürürsek Türkiye acaba nasıl bir tepki verecek? Bunu da göreceğiz diyor. Bakın Türkiye'nin vereceği tepkiyi de söylüyor. Aslında burada çok büyük bir kışkırtma var. Emin olun ben sizden daha rahatım. Çünkü Yunanistan'ın günlük her hareketini takip eden bir adamım. Kor generali bir yandan, amirali bir yandan sürekli Türkiye'yi tehdit etmek için sıraya girmişler. Yunanistan'ın yapacağı Sakız ve Sisam'daki büyük askeri tatbikatın yansımaları büyük olacak. Merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analize karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle Dedeağaç Limanı yeniden gündemde. Zaten biz bundan önce çektiğimiz videolarda bize kırk kilometre ötedeki bu Dedeağaç Limanı'ndaki hareketlenmeleri ve özellikle Amerika'nın Yunanistan'la imzaladığı hep söylediğimiz ortak savunma işbirliği anlaşması çerçevesinde hem Yanuli karargahını güçlendirmesi hem de Dedeağaç Limanı'nın daha da genişletilmesi, büyük Amerikan gemilerin, özellikle destroyer tipi gemilerin ve işte ne diyoruz ona, çelik yumruğu olarak bilinen Amerikan muharip gemilerin buraya yerleştirilmesi konusu gündeme gelecek demiştik. Şimdi bu gündeme gelmeye başladı. Tekrardan Amerika Dedeağaç üzerinde çok önemli planlarını hayata geçirmeye çalışıyor. Şimdi özellikle yine takip ediyoruz. Şimdi bu Dedeağaç Limanı'nın stratejik önemi zaten malum. Burada özellikle Amerika uzun zamandır asker yığınağı, silah yığınağı yapıyor. Ağır makinalı silahlar yine aynı şekilde buraya yığılıyor ve burada o bahsettiğimiz Yanuli karargahı dediğimiz Yanuli kışlasında üç yüz dört yüz kadar Amerikan askerinin burada konuşlandırılması ve gerek görüldüğünde güya Balkanlara ve Doğu Avrupa'ya buradan efendim bir geçiş sağlanması konusu üzerine bir takım araştırmalar yapılıyordu, söylemler geliştiriliyordu ama aslında olay çok farklı. Bakın Ege, yani Adalar Denizi'nin kontrolü için burada bu Dedeağaç'ta efendim bu limanda Amerika'nın bu şekilde büyük gemileri dahi limana yanaştırılabilecek şekilde bir yeni düzenlemeye gitmesi tesadüf değil. Zaten hali hazırda Amerika'nın çok önemli iki tane üssü burada ön plana çıkıyor. Birincisi Girit'teki üs. Girit'teki Sauda üssü iyice genişletiliyor ve genişletilmesine yönelik burada işte F otuz beşlerin, aynı şekilde zaten S üç yüzler var. Yunan S üç yüzleri burada Girit'te. F otuz beşler ve büyük insansız tipi hava araçlarının konuşlandırılması için buradaki üssün çehresinin daha da büyütülmesi konuşuluyor. Özellikle Girit'te Doğu Akdeniz'i, bakın Doğu Akdeniz'in çıkışı ve girişi niteliğindeki çok önemli bir yer Girit Adası. Doğu Akdeniz'i buradan kontrol etmek isteyen Amerika, Ege'yi de Dedeağaç'taki üsten kontrol etmek istiyor. Buradaki Dedeağaç'taki limandan büyük gemilerini yanaştırarak kontrol etmek istiyor. Zaten bakın Dedeağaç Limanı'nda Yunanistan'ın savaş helikopterleri, bunu bahsetmiştik. Savaş helikopterleri pisti de var ve bu pistte Yunanistan ilk defa geçtiğimiz aylarda savaş helikopteri konuşlandırdı. Normalde bakın çok önemli, Dedeağaç'ta Lozan Anlaşması'na göre silahsızlandırılmış yerler statüsünde yer alan bir yer. Ama görüyoruz ki burada bırakın silah, silahsızlandırılmayı, sürekli silah yığınakları yapılıyor Ve bununla alakalı planlar devam ediyor. Şimdi hal böyleyken çok enteresan. Yine Yunan basınında çok önemli yer buldu. Bir Yunan eski deniz kuvvetleri komutanı emekli, bakın Amiral Stelios Fenekos. Stelios Fenekos'un yaptığı bir açıklama var ki gündeme bomba gibi düştü. Bir işte bu İHA'lardan rahatsızlıklarını dile getirdiler. Bizim İHA'larımızdan. Özellikle Türk İHA'larının sürekli Fırat hattını aşıp Yunanistan'la alakalı efendim burada casusluk yaptığı gerekçesiyle, istihbarat topladığı gerekçesiyle bununla alakalı bir çalışma yapılacakları, yapacaklarını ve İHA'ların düşürüleceğini ima etti. Ve bu da Yunan basınında bakın geniş yankı buldu. Özellikle bakın yazıyor. Felekos için Türk İHA'sını düşürürsek neyin düşeceği büyük bir sorun diye böyle bir başlık attılar. Yani büyük bir provokasyona hazırlanıyor Yunanistan. Türk İHA'sını düşürmekle tehdit ediyor Türkiye'yi. Güya efendim burada Türk İHA'ları hem Fırat hattını aşıyor hem de burada casusluk faaliyetlerinde bulunuyor. Hatta bununla alakalı geçtiğimiz bir iki ay içinde özellikle İskire Adası'nda erken uyarı radar sistemi var. İskire Adası civarında, yani Mora Yarımadası'na çok yakın bir bölgede Atina civarlarına kadar gelen bir İHA'dan bahsedilmişti. Bu İHA'ların son dönemde iyice istihbarat toplaması, Yunanlara göre casusluk yapması bir karşılığı olacak ve eğer bu İHA'lar diyor biz düşürürsek Türkiye acaba nasıl bir tepki verecek? Bunu da göreceğiz diyor. Bakın Türkiye'nin vereceği tepkiyi de söylüyor. Aslında burada çok büyük bir kışkırtma var. Yani bu İHA'lara direkt hedef alınması, hatta bırakın Fırat hattını geçmesi, kendi kara sularımızda ve Fırat hattımızda uçacak İHA'ları dahi vurmakla tehdit etti. Yani büyük bir provokasyon var burada Yunanistan'ın. Özellikle Stelios Fenekos, bakın çok önemli bir amiral. Avrupa Birliği'nde daha önce temsil edilen ve Uluslararası İlişkiler ve Savunma Politikası Direktörü olarak da bilinen bir isim. Tabii bunun tehdidi sıradan bir tehdit değil ve bakın diyor ki gerekirse bu İHA'lar düşürülecektir. Türkiye için bu sorun olabilir ama bizim için değil açıklamasında bulundu. Buradan da söylüyorum, Yunanistan çok büyük bir provokasyona hazırlanıyor. Özellikle bu Dede Ağaç'ta yapılan büyük liman faaliyetlerinin de iyi incelenmesi gerekir. Burada bakın kulislerde konuşulan çok önemli bir bilgi var. Boğazların etkisiz hale getirilerek burada özellikle bir alan açılmasıyla sadece Balkanlar değil Doğu Avrupa vesaire birçok yerden hem Rusya'nın hem Türkiye'nin kuşatılması söz konusu. Bakın buradaki ihalelere katılacak Amerikan şirketleri zaten önceden belirlenmiş. Amerikalı yetkililer Yunanları da bunu bildirmiş net. Yani buradaki e, haberde de geçiyordu zaten. Kathimerini bunu başlığını almıştı. Özellikle Kathimerini gazetesinde çıkan bir başlıktı bu. Şimdi bu Kathimerini gazetesi diyor ki Rus şirketleri dahi, bazı Rus şirketleri demeyelim de Rusya'yla uzaktan biraz bağlantısı olan, deyim yerindeyse Rusya'ya az buçuk selam veren bile şirketlerin ihaleye sokulmadığı belirtiliyor. Bu da önemli. Amerikan şirketleri bu konuda Yunan yetkililere bazı hususları ilettikleri de kaydedildi. Sevgili dostlar, bunu da söylemekte fayda var. Yunan yine Kathimerini gazetesi A B D'li yüksek rütbeli askerler diyor Dede Ağaç limanına yavaş yavaş buraya gelmeye başlayacak. Şimdi bunun çevresi genişletilmesi, Dede Ağaç'ın bu liman çevresinin genişletilmesinin Türkiye'ye karşı çok büyük sıkıntıları da var. Burada hem Ege'yi hem Türkiye'yi hem de Rusya'yı tehdit eden hususlar var. Bunları da görmemiz lazım. Türkiye bu konuda en güçlü şekilde ses çıkarması lazım. Yani bize kırk kilometre ötede Lozan Anlaşması'na göre silahsızlandırılan bu yerde yapılan bu çalışmalar kabul edilebilir çalışmalar değil sevgili dostlar. Bir kere bunun da altını çizelim. Zaten yani Girit ve e, Dede Ağaç'ın ayrı bir önemi de ortaya çıkıyor. Az önce de söylediğim husus, bakın tekrar etmekte fayda var. Girit Doğu Akdeniz'in, özellikle Doğu Akdeniz güzergahında bir nevi Doğu Akdeniz'i kontrol etmek için burada Sauda üssü genişletiliyor. F otuz beşlerin buraya gelmesi söz konusu. Aynı şekilde bakın çok önemli. Büyük Amerikan destroyer tipi gemilerin buraya yanaşması, burada Yunanistan'ın S üç yüzlerinin olması, konuşlanması. Biliyorsunuz bizim F on altıları buradan S üç yüzlerle radar kilitlemesi atmışlardı. Yani Girit'te zaten bir Doğu Akdeniz egemenliği söz konusu. Yani Doğu Akdeniz'i efendim egemenlik altına alma hususu söz konusu Amerika'nın. Şimdi Ege'yi de Adalar Denizi'nde işte bu Aleksandropolis diye geçen Dede Ağaç'ta bu limanın genişletilmesi konusunda burada da Ege'yi kontrol altına almak istiyor. Bu çok tehlikeli bir girişim. Bakın bize çok yakın. Buradaki adalara da çok rahat buradan lojistik destek sağlama hususunu da göz ardı etmeyelim. Biz hep ne diyoruz? Yunanistan adalar üzerinden bir deniz ve hava savaşı planlıyor. Dolayısıyla adalar üzerinden kırk sekiz saatlik baskın savaş planında Dede Ağaç gibi önemli yerlerde Amerika'nın aylardır yığınak yaptığı, askeri yığınak yaptığı, askerlerini yığdığı, zırhlı araçları yığdığı, helikopterlerini yığdığı bu alandaki bu önemli bir üs Dede Ağaç şimdi tekrardan aktive oluyor. Buradan adalara lojistik destek sağlanması da söz konusu. Türkiye en üst kademeden gerekirse buna sert bir biçimde bunu reddetmeli. Yani buna kesinlikle izin vermemeli. Burada yani bakın zaten halihazırda yüz elli altıncı Motorize Topçu Taburu'nun barındığı Yanuli Kışlası zaten bu ortak Yunanistan-Amerika Savunma İşbirliği Anlaşması'nda üç yüz dört yüz kadar Amerikan askerinin buraya yerleştirilmesi, buranın da bir şekilde bir Amerikan üssü olması Yanuli Kışlası'nın zaten kabul edilmişti. Yunanistan-Amerika Ortak Savunma İşbirliği Anlaşması'na göre. Ama Dede Ağaç'ın da bu kapsama alınması açık açık Türkiye'ye karşı bir hamle demektir. Zaten bunlar buradan güç alarak bu başlıkları atıyor. Türk İHA'larını düşürürüz diyor. Ya bazı arkadaşlar da çok enteresan. Biz bunları size anlık bilgi olarak vermeye çalışırken <laughs> yani çok enteresan. Diyorlar ki efendim hocam işte sen rahat ol, sen merak etme, işte biz şöyle yaparız. Ya kardeşim emin olun ben sizden daha rahatım. Çünkü Yunanistan'ın günlük her hareketini takip eden bir adamım. Dolayısıyla benim bu şekilde bunları Bu tarz anlatmamdaki en büyük sebep sizin de bu konuda halkımızın da milletimizin de bilinçlenmesini sağlamak. Çünkü Yunanistan gazeteleri neredeyse her gün kendi halkına bakın Türk düşmanlığı ve savaş anlamında psikolojik baskı, psikolojik harp yapıyor. Şimdi bunu devreye sokan Yunanistan'ın kendi halkını dış düşman metaforu üzerinden sürekli diri tutması da kabul edilebilir bir durum değil. O yüzden biz de kendi halkımızı, Türk milletini Yunanistan'ın yaptığı bu alçakça girişimleri bizzat size en iyi ağızdan anlatmaya çalışıyoruz. Bakın Katamerini gazetesinde çıkan önemli bir başlık. Bakın bu da geçen gün çıkan bir başlık. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı böyle bir başlığa oturtturmuşlar ve bu başlıkta özellikle Türkiye'ye işte iki bin yirmi üçe giden, Türkiye'nin iki bin yirmi üçe giden sürecinde olası Yunan-Türk Savaşı hakkında bir takım değerlendirmelerde bulunmuşlar ve Cumhurbaşkanı'nı seversiniz sevmezsiniz o tartışılır. Ama Türkiye Cumhurbaşkanı'nı savaş çığırtkanlığıyla, sürekli savaş istemiyle değerlendirmek kimsenin haddine değil. Efendim siz bu kadar adaları işgal edeceksiniz, bu kadar silah yığacaksınız, Türkiye'ye karşı silahlanacaksınız ama biz savaş çığırtkanı olacağız. Biz bir gece ansızın derken efendim bütün her şeyi Erdoğan yapıyor. Uluslararası arenaya bu şekilde göstermeye çalışıyorlar. Ya bir tane bizim gazetede de ana başlıkta böyle ana da efendim ana başlıkta ana manşette Mitsotakis'i ben göremedim maalesef. Yani bu tarz propagandalara karşı çok dikkatli olmalıyız. Yunanistan bu propagandalarına devam edecek ve özellikle Yunan provokasyonu, İHA'ların düşürülmesiyle yönelik, bakın kendi karasularımızda, kendi Fırat'ımızda oluşacak bu tarz efendim İHA'ların düşürülmesi veya daha tehlikeli bir girişim Yunanistan tarafından kesinlikle kabul edilemez. Yunanistan o yüzden nabız yoklamalarına devam edecek. S üç yüzlerle F on altılarımıza radar kitlemesi atan, F on altılarımızı taciz eden, efendim gemimize ateş açan Yunanistan şimdi de çok büyük bir provokasyona hazırlanıyor. Bunu iyi sevgili dostlar idrak etmemiz lazım. Dedeağaç Limanı'na yapılan bu işte büyük Amerikan gemilerinin yanaşması için buradaki liman projesinin genişletilmesini de kesinlikle kabul etmiyoruz, etmemeliyiz ve ilk ağızdan da bu konuda açıklama yapmalıyız. kırk kilometre dibimize kadar gelen Amerika ve Yunanistan, zaten Yunanistan bundan memnun. Hiçbir şekilde Amerika'nın bu kadar çok ana karasına, Yunan ana karasına bu kadar çok gelmesini, üs oluşturmasını, efendim askerlerini konuşlandırması Yunanistan tarafından gayet hoşgörüyle karşılanıyor. Yani bunları da çok iyi görmemiz lazım. Biz görüyoruz ve uyarıyoruz. Umuyoruz ki bu uyarılar en üst kademeden de gelir. Çünkü Amerika'nın bu Dedeağaç hamlesi kabul edilebilir bir şey değil. Yani burada çok büyük tehditler var. Bunları da görmemiz lazım. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına samimi yorumlarınızı belirtin. Yani Kor Generali bir yandan, Amirali bir yandan sürekli Türkiye'yi tehdit etmek için sıraya girmişler. Yani bu adam Stelios Fenekos da sıradan bir adam değil. Yani bunun bu tehdidi, İHA tehdidini iyi dikkatli almalıyız. Yani Kamburidis gibi daha önceki darbe tehdidinde bulunan general gibi bu da Yunanistan'da sürekli haber kanallarına çıkan önemli bir isim. Dolayısıyla bunun bu İHA tehdidi, peşinden Dede Ağaç'a yapılacak olan bu üssün emin olun birbiriyle bağlantılı olduğu çok açık ve net. Buradan da Türkiye'ye bir uyarı, bir kışkırtma yapmaya çalışıyorlar. Israrla Türkiye'yi bir savaşa sokmak istiyorlar. Ama ilk hamle onlardan gelecek. Türkiye yapmış gibi gösterecek. Bu tuzağa da düşmemeliyiz, dikkatli olmalıyız. Gerekirse ilk hamle direkt bizden de gelebilir. Ama bu ilk hamleyi Yunanistan sonuna kadar kaşıyacak. Zaten yirmi dokuz Eylül beş Ekim tarihleri arasında Yunanistan'ın yapacağı Sakız ve Sisam'daki büyük askeri tatbikatın yansımaları büyük olacak. Bunları da göreceğiz. Evet, hoşça kalın.